Öncelikle verilen eşitliği kırmızıyla gösterdik. B açısı hem ADB üçgeninde hem de ACB üçgeninde aynıdır. Ortak açı. İki tane üçgende iki açı ortaksa üçüncüsü ortak olmak zorunda. Burada kırmızı ve mavi ile gösterdiğimiz açının dışındakini burada morla, eflatunla gösterecek olursak ACB'de de bu var, mavisi var. Dolayısıyla A da bu açıya eşit olmak zorunda. Buna göre ABC üçgeni, yani sırayla mor, mavi, kırmızı, diğerinde de DBC üçgenine benzer olacaktır. Mor, mavi, kırmızı. Burada uygun olan kenarları oranlayarak x'i bulabiliriz. Bakalım, 10 ile 4 verilmiş. Morun karşısında 10 var. Bölü kırmızının karşısında 4 var. Eşittir deyip büyük üçgende aynısını uygulayabiliriz. Morun karşısında x artı 4 var. Kırmızının karşısında 10 var. Bu şekilde yaptığımızda içler dışlar çarpımıyla 4 çarpı x artı 4 eşittir 100 diyebiliriz. Sadeleştirdiğimiz zaman bunu 25 olur. 4'ü diğer tarafa atarsak x uzunluğu 21 olarak bulunur. Doğru cevap B'dir.